Ben geldim. Ben geldim. Hey. Size söylemiştim ki daha sık görüşmemiz için elimden geleni yapacağım diye bugün de bir adım atıyorum ve daha önce iki tane çektiğim fakat nasıl yapıldığını daha hatırlamadığım bir video ile geldim. Soft Spoken ASMR ASMR yapıyoruz. Bazı şeylerin Türkçe okunuşu neden daha güzel? Şimdi görmeyeli neler oldu? Ben saçımı boyattım. Çok kötü oldu. Hiç istediğim gibi durmadı. Bundan mütevellit hemen düzelttirdim. Şu an bu düzeltilmiş hali. Bakın farkı biraz görebilirsiniz. Kamerada görebildiğinize eminim. Gerçekte de belli oluyor. Bu saçla idare ediyorum. Bu arada kötü durmadı. Yani gayet oluru var. Bana sarı yakışmıyor bence. Yani bir şeyin yakıştığını düşünüyorum bu arada. Beyaza yakın olan saçın yakıştığını düşünüyorum ama o saçı yapmak çok zor. Saçlarım çok zor açılıyor. Ben siyah saçlı bir kız olduğum için artık karar verdim ki sarı diye çok tutturmayacağım. Ya ben doğru sarıyı bulamadım ya da bana olmuyor. Zaten kaştan da kaybediyorum büyük ihtimalle. Ama ben kaşlarımı açmak istemiyorum. Bence bana asla yakışmaz. Bu arada az önce fark ettim ki, daha doğrusu az önce fark etmedim, bunu bugün içinde fark ettim. Bu arada saçlarımı duştan çıktığımda düzgün bir şekilde şekillendiremediğim için çok kötü duruyor. Hiç istediğim gibi durmuyor. Şimdi siz bana söyleyebilirsiniz ne alakası var? Hiçbir fark biz görmüyoruz. Ben görüyorum. Hep öyledir zaten. Sizin kendinizde gördüğünüz kusurlara diğer insanlar çok fazla dikkat etmez ama bazılarına eder. Bazı kusurlarınıza insanlara dikkat eder. Bu her şey için geçerli değil. Nereden bildiğimi söylemeyeceğim şimdilik. Belki ileride söylerim. Bazı kusurlarınıza insanlar asla dikkat etmez. Kusur olarak dahi görmez ama bazıları göze batar. O da şeyden dolayı bence büyük ihtimalle. Ben mesela kusur olarak kendime bir şey görüyorum ama bu güzellik standartlarına göre, yani herkesin tabii ki güzellik anlayışı farklıdır, görecelidir ama çoğu kişiye göre çirkin bulunmadığı için bu kusurlar o kadar da dikkat çekmiyor. Mesela ben saçımın rengini diyelim ki sevmiyorum ama sonuçta bu saç rengi sevilen bir saç rengi, bir sürü saçını siyah boyayan insan var. O yüzden bu insanlara kusur olarak gelmez. Daha, daha az kabul gören bir özelliğim kusur olarak gördüğümü söylersem insanlar da buna dikkat eder.
Çok garip bir şey yani. Doğru bir tespit mi emin değilim ama şu an söylerken aşırı mantıklı geldi. Ne diyordum? Evet. Koşa koşa saçlarımı düzelttirdim. Ve saçım kötü olunca çok üzüldüm. 24 saat boyunca kendimi çok kötü hissettim. Normalde böyle hissetmem falan diyordum işte. Saç için çok üzülmem işte, sonuçta hani düzeltebilecek bir problem diyordum. Ama uzun zamandır benim saçım kötü olmadığı içinmiş galiba. Uzun zamandır bir kuaför faciası yaşamadığım içinmiş ki kuaför facialarımı anlatmıştım başka bir videoda. İlk defa kötü bir saç boyama deneyimim oldu. Ki belki de kötü olmadı bu arada. Ama bana yakışmadı. Benden dolayı. Benden kaynaklı bir problem oldu. Fotoğraf koysam mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle koymayacağım. Kendi sevmediğim bir halimi göstermekte emin değilim. Bu arada bu video oluyor mu bilmiyorum. Çünkü söylediğim gibi unutmuşum nasıl yapıldığını. 2 kere yapmışım bu videolardan. İlk yaptığımda böyle Haziran gibiydi. Sonra Ağustos gibi galiba yapmıştım. Ocak'tayız. Bayağıdır yapmıyorum. Yok yere saçlarım birazcık yıprandı gibi oldu. Aslında yıpranmadı. Şeyle işçilik değil bu bence. Boyama işlemiyle ilgili hiçbir problem yok. Mesela dokunduğumda şey hissetmiyorum. Farklı hissetmiyorum. Hatta gözlerimi bile kapattım. Farklı hissetmiyorum. Şuraları farklı hissediyorum. Dokunma hissim kuvvetlidir. Bu arada gerçekten o kadar kötü durmuyor. Yani kötü duruyorsa bile, beğenmediyseniz bile lütfen bana bunu söylemeyin. Çok kötü olmuş falan demeyin. Ben bunu tabii ki yine düzelttireceğim bu aktıkça. Çünkü el içine çıkıyorum. Ama birkaç gün, en az 20 gün bunu yapamam. Sürekli şey yapamıyorum. Türkçe unuttum ya. Sürekli kuaföre gidemiyorum. Sürekli saç yaptıramıyorum. Sürekli yaptırmayı sevmiyorum 7/24. Saç için uğraşmaktan nefret ediyorum. Saçımla uğraşmayı seviyorum ama lütfen 7/24 olmasın. Yani bağımlı olmayı sevmiyorum. Evet, doğru kelime. Saç yaptırmaya bağımlı olmayı sevmiyorum. İstediğimde yaptırmak bence daha havalı bir şey. Ve başka işlerim olduğu için, başka bir hayatım <laughs> olduğu için birkaç gün, 20 gün en az ben bu saçı düzelttiremem, düzelttiremeyeceğim. Evde kendim yapamam. Hiç yapmadım. Aslında bunu belki yapardım ama pandemide bile saç boyamayı öğrenmedim.
Ben pandemide hiçbir şey öğrenmedim bu arada. Tek öğrendiğim şey Chloe Ting Challenge yapmak ki o da bence büyük ihtimal, yani ben gördüğüm kadarıyla ben de hiçbir iş görmedi. Belki de gördü ama ben bunu anlayamadım. Neden? Millet şey yapmıştı işte, ölçmüşlerdi. Fotoğraf falan çekmişler. Ben hiçbir şey yapmadım. Dedim ki bir fark olsa görürüm dedim. Göremedim. <laughs> Çünkü mesela şu an saçımın uzadığını ben göremiyorum. Yani göremiyorum. Yanlış kelime, anlayamıyorum. Çünkü yani her gün gördüğüm için ben bu saçı. Yemin ediyorum ben hiçbir şey anlatamaz olmuşum. Bütün kabiliyetim erimiş gitmiş. Bunu nasıl geri kazanacağım? Video çekmeyi mi unuttum acaba ya? Ya hadi video çekmeyi unuttum. Eyvallah da hani insan içine de mi çıkmıyorum ben? İki kelime bir şey de mi anlatmıyorum kimseye? Anlamadım ki. Konu dağıldı bir saniye. Ha. Yine de böyle farkı anlamam için böyle mukayese edebileceğim bir şeye ihtiyacım var. Ve ben tabii ki o challenge'ları yaparken ki bir tane de yapmadım. Birkaç tane yaptım. Fotoğraf çekmedim. Ben de hareketleri yanlış yapıyor olabilirim ki bu arada bu hareket konularında, spor konularında daha doğrusu yanlış yaptığım çok fazla hareket var. Çünkü ben bu hareketleri yanlış öğrenmişim. Yanlış öğrendim. Eminim yanlış öğrendiğimi. Düzeltmeye çalıştım. Milletten yardım aldım. Bana öğretsinler falan diye çalıştım. Ama eğer bir şey yanlış yerleşirse, özellikle böyle fiziksel şeylerde bence düzeltmek çok zor oluyor ki ben çok az şeyi düzeltebildim. Hareketleri yanlış da yapıyorum. Yanlış alıştığım için maalesef. O yüzden doğru öğrenmek çok önemliymiş. Ben yanlış öğrenerek bir hata yaptım ama biraz düzelttim. Daha çok düzeltmeyi isterim. Ben videonun başına bir şey söyleyecektim. Ama konu dağıldığı için şu an söyleyeceğim. Ben bugün bir şey fark ettim. Şimdi kıyafetleri sadece görsellik için alıyorum. O ne demek? Tabii ki hepimiz beğendiğimiz kıyafetleri alıyoruz. Sevmediğimiz bir kıyafet tabii ki giymeyiz ama ben mesela kar kış olsa ne giyebileceğim? Çünkü kıyafetlerimin çoğu ısıtmıyor mesela. Kazak alıyorum. Kalın. Hani beni ısıtması amacıyla ama buraları açık. Ne anladım ben bu işten? Mesela nasıl giyiyorum? Sen fular alıyorum. Şal alıyorum. Onu böyle örtüyorum. Ve işte ısınma işlevini yerine getiriyor. Mesela bazı kabanlar, bazı montlar daha fazla ısıtıyor.
Ve insanlar dikkat ediyor işte alırken ısıtmasını bir şeyin. Ben etmiyorum. Ben asla beni sıcak tutar mı diye bir şey düşünmüyorum. Tek düşündüğüm şey tamam bu güzel görünüyor mu? Görünüyorsa al. O yüzden ben soğuk havalarda böyle hiç teşkilatlı bir şekilde giyinemiyorum. Erkek şeyleri falan temin ettim. Onlar işimi görüyor. Çok iyi. Ama gerçekten bu benim için çok büyük bir problem. İnşallah tek değilimdir. Kışlık kıyafetlerde beni ısıtıp ısıtamayacağına da bir dikkat etsem çok iyi olur. Asla etmiyordum. Yazlık kıyafetlerde ama şey dikkat ederim. Beni acaba hani sıcak bastıracak bir kumaşı var mı? Buna bakarım. Ama buna biraz daha dikkat edeceğim. 2025'te. Ocak çok garip bir ay değil mi? Böyle yeni yıla girdik falan derken karambole gidiyorum mesela. Hiçbir şey anlamadım ben. Ocağın ortasına çekiyorum bu videoyu, ne zaman koyarım bilmiyorum ama yeni yıl Şubat'ta başlıyor gibi geliyor bana. Çünkü hani yılbaşı geldi. Yeni yıl, yılbaşı temalı şeyler hemen kaldırılmıyor. O yüzden Ocak ayı da böyle yine Aralık gibi geçiyor. Aralık'ta zaten yıl bitiyor, heyecan oluyor. Ocak'ta da yıla alışma. Artık bu videonun da sonuna gelelim. Gittim ben.